YouTube'da hurda teşviği teklifi meclise sunuldu diye bu kanal bir video çekmiş. Daha doğrusu güncel haberleri herhalde yorumluyorlar falan. Ama çok takip ettiğim otomobil kanalı hurda teşviği yok diye bir video çekmiş. Sonra baktım neler oluyor diye. A Haber 6 gün önce böyle bir haber yapmış. Hurda teşviği teklifi mecliste diye. Sonra bu haberi yeniden yapmış dün. Bakın ayın 15'i. Bu herhalde haftalık haberlerinin özeti. Dedim böyle bir şey mi var? Hani böyle bir yeni bir teklif mi var falan diye. Hayır, yeni bir teklif yok. Teklif benim gördüğüm Kasım ayından kalma. En azından Gazete Duvar'a göre Kasım ayında işte MHP milletvekilleri böyle bir teklif sunmuşlar. Ve bu habire haber oluyor. Habire haber oluyor. YouTube'cular falan da bunu böyle haber yapıyorlar. Ama şu otomobil anlatıcısının verdiği gelişme aslında son dakika gelişmesi. Çünkü bugün böyle bir teşviğin olmadığına yönelik haber çıkmış. Yani bu bugünün haberi. Hatta bu haberi daha öncesinde Gazete Duvar yapmış. Saate bakıyorum bakın. Sabah diyor. Bu doğruysa sabah güncellenmiş bu. Ve kaynak olarak da şu kişiyi belirtiyor. Şöyle birisi varmış. Yücel Kayaoğlu Şükran Kaban diye bir sanıyorum gazeteci. Bu gazeteci iktidar kaynaklarıyla konuşup böyle bir şeyin olmadığını, böyle bir düzenlemenin henüz daha gündemde dahi olmadığını haber yapıyor. NTV de onu haber yapıyor. Ve de otomobil anlatıcısı mesela bunu kendisi YouTube'da söylüyor. Ama bir başka YouTube'cuya bakarsanız ki kendisi çok daha meşhur. Sanki ortada yeni bir teklif var. Sanki yeni bir şeyler meclise sunuldu. Sanki bir şeyler oluyor. Hatta yani bu zaten A Haber, yani bu bir haber kanalı. Habere bakarsanız sanki birazdan yasalaşacakmış gibi falan bir haber yapıyorlar yani. Alakası yok kardeşim. Şu anda an itibariyle 16 Şubat 2025 itibariyle hurda teşviki gibi herhangi bir yasa çalışması yok. Zaten olmasını da beklemem. Niye olsun ki? Geçen yıl rekor kırdı araç satışları. Araç satışları rekor kırarken teşviğe ne gerek var? Yani otomobil anlatıcısı bunu da söylüyor ve haklı. Yani kısacası yani YouTube'cu var, YouTube'cu var.